Merhabalar, bugün sizlere harika tadıyla ve yumuşaklığıyla ünlü tiramisu yapacağız. Önce malzemeler. beş yüz mililitre süt, yüz on beş gram şeker, yetmiş gram un, dört yumurta sarısı, bir paket vanilya, elli gram beyaz çikolata, elli beş gram tereyağı, iki yüz elli gram labne peyniri, yüz gram krema, kakao, kedi dili ve ıslatmak için bir su bardağı moka kahve. Bir tencereye sütü, şekeri ve yumurtayı koyun. Hızlıca karıştırın. Ardından unu ekleyip çırpmaya devam edin. Sürekli karıştırarak kaynatın. Pudra şekeri ilave edin. Kıvamı koyulaşınca ocaktan alın. Tereyağını ve beyaz çikolatayı ekleyip karıştırın. Ardından krema ve labne peyniri ekleyin. Son kez hızlıca karıştırıp kenara alın. Kedi dilini moka kahveye batırıp servis kasenize dizin. Üzerine hazırladığınız kremayı ilave edin. Soğuduktan sonra üzerine kakao serperek servis edin. Şimdi malzemelerimizi tekrar hatırlayalım. beş yüz mililitre süt, yüz on beş gram şeker, yetmiş gram un, dört yumurta sarısı, bir paket vanilya, elli gram beyaz çikolata, elli beş gram tereyağı, iki yüz elli gram labne peyniri, yüz gram krema, kakao, kedi dili ve ıslatmak için bir su bardağı moka kahve. Afiyet olsun.
Özel davetlerinizde masanıza renk katmak ister misiniz? Öyleyse bu pratik lezzet tam size göre. Kurutulmuş biber bohçası. Önce malzemeler. Bir kase mısır, bir kase ceviz içi, beş altı adet kornişon turşu, bir kase kuru biber, küçük bir kase dilimlenmiş yeşil zeytin, küçük bir kase dilimlenmiş siyah zeytin, üç dört adet taze soğan. Ceviz içini ince ince kıyıp bir kaseye aktarın. Kornişon turşularını küçük küçük doğrayın. Siyah ve yeşil zeytinleri de doğrayıp kaseye aktarın. Mısır tanelerini de malzemeye ekleyip karıştırın. Üzerine biraz da zeytinyağı ekleyerek karıştırmaya devam edin. Kuru biberden bir parça alıp üzerine hazırladığınız harçtan ekleyin. Ve harcın üzerine de bir parça kurutulmuş biber yerleştirerek sandviç şeklinde bohçalar hazırlayın. Kalan malzemelerle de aynı şekilde biber bohçaları hazırlayın. Taze soğanları kaynar su dolu bir tencerede yirmi saniye kadar yumuşatın. Yumuşatılan taze soğanların uç kısımlarını keserek düzgün bir parça elde edin. Ve hazırlamış olduğunuz biber bohçalarını taze soğanla bağlayın. Soğanların bağladığımız kısmına fiyonk şeklini verin. Ve kurutulmuş biber bohçalarımız son şeklini aldı. Biber bohçalarını servis tabağına dizin, yanına üzerine dereotu ile süslediğiniz yoğurdu dökün.
Özel günlerinize ve misafir sofralarına renk katan kurutulmuş biber bohçası hazır. Şimdi kurutulmuş biber bohçasının malzemelerini tekrar hatırlayalım. bir kase mısır, bir kase ceviz içi, beş altı adet kornişon turşu, bir kase kuru biber, küçük bir kase dilimlenmiş yeşil zeytin, küçük bir kase dilimlenmiş siyah zeytin, üç dört adet taze soğan. Afiyet olsun.